Herkese merhaba. Bugün arabayla Yunanistan'a gidiyoruz. Rotamız Selanik. Sınıra yaklaşmak üzereyiz. Vlog başlasın. Sınıra geldik. Sıra bekliyoruz. Berkay kendine haç pulu almaya gitti. Biraz sıra var. Ve sınırı geçtik. iki saat yirmi dakika bekledik. Biraz sıra vardı. Biraz süreçten bahsedeyim. Arabayla gittiğimiz için arabaya yeşil sigorta yaptırdık. E, iki sınırda da pasaport kontrolüne girdik. Ve arabayı aramadılar ama bu değişkenlik gösterebiliyor. Bizi aramadılar. Şimdi yola devam ediyoruz.
No.
Otoban için şimdi para ödüyoruz. Otomobil için bir nokta yirmi euro.
Thank you. Bye.
Sonunda Selanik'e geldik. Biz sınırdan çıkınca direkt Selanik için yol tarifi almıştık. Ücretli bir otobana bağlandık. Bu otobanda yedi kere gişelerde durduk. Toplamda dokuz nokta yetmiş euro ödedik. Bizi direkt Selanik merkeze getirdi. Akşam yemeği için Rouga diye bir mekana geldik. E, levrek ve hamsi söyledik. Levrek on bir euro, hamsi sekiz euro. İki çeşit de meze söyledik. Mezeler de beşer euro. Canlı müzik de var. Güzel bir ortam.
Biraz da kaldığımız yerden bahsedeyim. Ee, burası oturma alanı. Küçük de bir mutfağı var. Ee, gayet yeterli. Burada kahve, işte çay da koymuşlar. Kapsül kahve var. Ee, güzel. Yatak odası da şu şekilde. Onun da küçük bir balkonu var. Burası da yeterli. Ee, bir de banyo ve lavabo. O da temiz gözüküyor. Oteli Booking'ten bulduk. Çok merkezi bir yerde. Geceliği altmış euro. Linkini aşağıya bırakırız. Sabah sahil yürüyüşümüzü yapıyoruz. Ee, akşam yemeği de çok güzel geçti. Ee, çok uygundu fiyatları. Ee, ve en sonunda da tatlı ikram etmeleri de çok güzel bir jestti. Tavsiye ediyoruz. Şimdi Brunch diye bir mekana geldik. Burayı kaydetmiştik daha öncesinde. Küçük tatlı bir kafe. Hem içeride hem dışarıda yeri var. Ee, şimdi ne yiyeceğimizden bahsedelim. Bunları size Berkay anlatacak.
İsimlerde güzel kelime oyunları yapmışlar bence. Ee, Gamze'ye New Experience söyledik. Böyle Experience'dan Experience yapmışlar. Ben de Unexpected söyledim. Fiyatları da şu şekilde. Ee, ortaya bir tane pancake söyledik ve birer cappuccino ile birlikte kahvaltımızı yapıyoruz.
Selanik'in ikonik yapılarından birindeyiz. Heykeltıraş Zangolopoulos yapmış. Ee, farklı inanışlar var ama Selanik halkı onları koruduğunu inanıyormuş bu şemsiyelerin. Tam sahilde bulunuyor. Paslanmaz çelikten yapılmış. Şemsiyelerden ileri gelince Büyük İskender'in anıtı var. Ee, Selanik halkı para toplayarak yaptırmış bu anıtı. Heykelin hemen arkasında Büyük İskender'in Pers kralıyla yaptığı İssus Savaşı'nın kabartmalı duvarı bulunuyor. Hemen yanında İskender'in ordusunu temsil eden kalkan mızraklar bulunuyor. Bunların üzerinde Gorgon, Medusa, Şahin, Aslan ve Öküz simgeleri var.
Sahil hakkında ne düşünüyorsun? Sence nasıl bir yer?
Sahil genel olarak İzmir havasını andırıyor. Çünkü orada da bir kordon var. Burada da baştan sona kadar bir kordon var. Yani hem evlerin yapıları olarak hem de sahil olarak İzmir'e benzettim.
Bence de katılıyorum.
Ne kadar beyaz olmasa da Beyaz Kule'nin önündeyiz. Zamanında burada e, esirler ve köleler zindanlarda kapatılmış, tutulmuş ve hepsi katledilmiş. E, ondan sonra da burası Kanlı Kule olarak anılmış. Sonra bundan kurtulmak, bu isimden kurtulmak için ve kuleyi beyaza boyamışlar. Yani beyaz kalıntıları şu an biraz üzerinde kalmış gözüküyor. O yüzden Beyaz Kule olarak anılıyor. E, tekne turları da yapılıyor burada. E, bir saatte bir kalkıyorlar buradan. Girişler ücretsiz ama içeride bir şey almanız bekleniyor. Kıyı şeridini yarım saat turlayıp tekrar aynı yere geliyorlar. Burada indiriyorlar. Galerius Kemeri'nin önündeyiz. Burası milattan sonra dördüncü yüzyılda İmparator Galerius tarafından yaptırılmış. Hemen yanında da Yorga Rotundası bulunuyor. Bu iki yapıt UNESCO Dünya Miras Listesi'nde bulunuyor. Biraz da otopark konusundan bahsedelim. Biz araçla geldik. Bugün günlerden pazar. Limanın hemen karşısındaki büyük otoparka bıraktık. Hafta içi gelirseniz de uygulamadan ödüyorsunuz. Ama bugün pazar olduğu için ücretsizmiş. Şu anda Aristoteles Meydanı'ndayız. Şehrin en büyük meydanı. E, kafeler, barlar, restoranlar var. E, sahilin de hemen kenarında. Kenarında.
Selanik'in meşhur trigona tatlısını yemeye Trigona Eleni diye gelmiştik. Fakat saat üç olmasına rağmen tatlılar bitmiş. Eğer yemeyi düşünürseniz erken saatlerde gelin. Atamın doğduğu eve geldik. Selanik'e gelme amaçlarımızdan biri de buydu zaten. E, şu an müze olarak kullanıldığı için pazartesi günleri kapalı. Diğer günlerde de mesai saatleri on ile beş arasında ziyaret edebilirsiniz. İçerisini gezelim. Şimdi bahçedeyiz. E, girişler ön cepheden değil, e, bahçe kapısından yapılıyor. E, ev üç katlı. E, evin hemen yanında da Türkiye Cumhuriyeti Başkonsolosluğu bulunuyor. Şimdi evi gezelim.
Selanik gezimizin sonuna geldik. Çok güzel bir hafta sonuydu. Hava da güzeldi şansımıza. Umarım beğenirsiniz. Kanala abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere.